Arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle beraber hileli Stick War Legacy oynuyoruz. Ben şunlara bir bakayım arkadaşlar. Bomba iyi oynuyor. Arkadaşlar, bugün sizler için ilk gösterimi yine yapacağım. Önceki gün çok beğenmişsiniz. Turnuvaya gireceğim. Çılgın bir oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hiç Dur. Giremedim. Ha, şunu açtım. Yükselt. Arkadaşlar, istediğim kadar yükseltebilirim bunları. Bakın, hile. Hadi videoya devam edelim. Turnuvaya girelim. Arkadaşlar, iyi izleyin. Kalınlık diyor. Bir tane daha boş. Bir tane de lider basalım. Aha da arkadaşlar, bunlar saldıracak. Neyse arkadaşlar, videoya devam edelim. Şimdi ilk yapacağımız iş Allahu Ekber diye adamı. Bir dakika, bu niye dalmıyor? Arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Aa da doldur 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 doldur. Abo, iki oyuncu birden gitti arkadaşlar. Şu an turnuvayı kazanacağım, bir bakalım, hadi bakalım. Abo, çok iyi kasıyorum ha. Yarı orada takımın yarısını gidip hatta hepsi gitti. Çok iyi. Aa, çeyrek finaldeyiz. Chris, bu basit bana göre.
Şuna basmayın. Arkadaşlar size.
Man the fort.
Bir şey geliyor mu? Adamla minyon geliyor. Dur bakalım. Adam minyon atıyor be. Nasıl? Biz büyücülüğümüze devam edelim.
Attack.
Aha benim minyon ordum. Ordu saldırıyor. Bizim büyücüler. Şuradan bir ok yağmuru yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bayağı bir güzel atak yapıyoruz oyunda. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geliyorum, bekleyin. Ben bir şey yapmam lazım. Siz videoya da
Yusuf'cum, ben şimdi sipariş verecektim oğlum. Bak buradaki yorumlarda yazıyor ki daha önce alanlar yorum yazmış. Demişler ki bak buraya. Bak
dur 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 dur, videoyu durdurayım.
dur dur oğlum.
Arkadaşlar kısa bir aranın ardından devam ediyoruz. Zeyn çok basit. Arkadaşlar izleyin ne yapacağım. Hadi devam edelim. Şu an böyle.
Barikat. Ve barikat. Barikat yok. Arkadaşlar ben bu oyundan çık gir yapacağım. Kötü bir şey oldu. Bence bir daha böyle şey yapmayalım. Barikat koymayak. Arkadaşlar hiçbir şey güçlendirmeyeceğim. Bas gaza. Çok iyi. King denilen şey bu mu be? Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Atak. Şurada. Birazcık da sopalı gönderdim arkadan. Adamda da şey varmış. Adama bu arada bu Spartalılar ben verdim. Zeyn benim sayemde bu arada gelişti arkadaşlar. Aa bakın nasıl Zeyn. Crazy J bu arkadaşlar, hiç zor değil hiç. Kulemizi sadece 3 yapacağız. Çok kolay devam ediyor. Kazanamayacağım diyor. Kazanırım.
Gold is free. Stay behind.
Arkadaşlar buradan kullanacağım Z için bunu kullanırsam ben naneyim.
For in a mortar. Stay behind me.
Hadi bakalım. Kayı çağırayım mı arkadaşlar? Neyse. Yok gibi. 4 tane bu arada altın olsun. Neyse devam edelim. Atak. 5 devle çok iyi atak. Hatta birini alayım da ben fazla. Sıkıyorsa yensin beni diyorum. Sıkıyorsa yensin. Bana güvenin. Allah adama vuramadım. Stop. Tamam. Geliyor geliyor. Şurayı bir son ben vursam. Kazandınız diyor. Çok iyi. Geçmeyek. Zaten sizin için gösterdim. Bir şuradan girek. Sizin için normalde oynuyorum. Arkadaşlar sizin için şurada oynayacağım ben. Bir tane çağırıp sadece bir tane. Adama zaten çıkmıyor. İki tane de normal bir çıkarttım. Bu bizim ekibin lideri. En büyük bu. Niye bak beyazlama yapıyoruz. Bu. Dur, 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 dur. En uzun bu. Kay çıkartmayacağım elbette gıcık olmasın diye adamlara.
Gold is great. Stay behind me. Stay behind me. Stay behind me.
Aman ne diyor. Hadi bir kayı çıkartalım. Arkadaşlar niyeyse kayayı süremiyoruz zombi öldüğünde.
Attack.
Kayı zaten arkamızdan geleceğim. Ben bunu alayım ekibin lideri diye.
Tamam bakalım. Ta gözümün önünde yaptım galiba. Ana menü. Şimdi de sizin için bir zombi maçı yapalım bakalım. Devam et. Barikat yapmayalım. Arkadaşlar saldırıyor kız. Oğlum bu arada kasıyor. Bizim kaylar şey yapsın, zombi çıkarsın. Zombiler saldıracak zaten galiba. Ağzına sıçtılar. Bu arada bizimkiler hallediyor. Yanındaki zombiler yapma arkadaş. Arkadaşlar ben şimdi hadi bakalım. Bizim oyuncular. Hadi. Bizim şu anda nazarı. Saldırsınlar bizim zombiler. 200'ü geçtik. Oho. Oyun bitti. Abo arkadaşlar sahneye bakın. Arkadaşlar en iyisi biz buradan çıkalım. Ana yanlış şey yaptık.
Kaydet ve çık diyorum arkadaşlar. Çok saçma bir şey yaptım. Keşke kayı koymasaydım diyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi de minyonlar seviyelerine geçelim. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Yine şaşmadım. Bundan. Milyoner olmaya bayıldım bu oyunda. Aa, Kasım bu arada Cadılar Bayramı'ymış. Oğlum ne zaman bitecek bu? Yakalanmasın. Ne gelecek? Biz kendimizden şaşmayalım elbette. Ordu geliyor, tamam, ne var bunda? Aman. Bu ne alaka bu devlet?
Devleri yok ettik be. Yok bir de dev geliyormuş. Hay Allah'ım ya. Yok bir de dev geliyormuş. Hay ben de çom ağzı. Dev geliyormuş dedik, dev geliyor. Ne var yani, biz de çektik. Ama devler de bir şey yaradıyor. Gerçek dev de değil. İyi de kötü bir şey yaşamıyoruz ki. Kötü bir şey. Ne var yani bunda? Okey. Ya çok biliyorsunuz abi. Bunlar da çok asker götürtüyor. Ama bir işe yaradığı yok. Geliyor mu?
Stay behind
Bir tane Spartasını basalım. Akılları başlarına gelsin. Hayırdır lan? Hayırdır? Adam olacaksınız adam adam. İyi, hadi bakalım. 3 aynı sürede. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz sizden bu kadar olsun diyorum. Bir gelsin. Bekliyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar, sizden bu kadar olsun yani. İyi günlerle kalın. Hoşça kalın. Ve aynı zamanda ilk Brawl Stars videomdan yorum yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.